Muhabbet insanı bütün kedurattan alakor. Muhabbet var ya, o insanı insan bu. Malum ya bu alem dedik ya, iki tane dalgası var. Celal cemal. Kendi kendine bu alemde insan yüzüp sahile ahadiyete çıkamaz. Denizin ortasında bir muhabbet gemisi var. Kaptanı Hazreti Muhammed. Ücretsiz, külfetsiz, minnetsiz, localı mocalı değil. Herkes aynı bilatla girer. İki tane bilatı vardır. Gösterirsin, derhal anlar. Nasıl insan büyük bir gemiye biner de içinde yemekhanesi var, eğlence yeri var, yatacağı yeri var. Uyur haberi olmadan sabahleyin kalkar, ha geleceği yere çıkar. Bu keder aleminde de böyle bir gemi vardır. Haberi olmadan çıkacağı yere çıkarırlar. Bin! Anlatamadık mı acaba? Bin. Kendini gam-ı gusse çuvalından sakın satın al. Bu ten gam ve gusse evidir. Oradan al kendini satın. Çıkar onu. Hakkın nimetini ifşa et. Bütün eşcar, bütün nebat, bütün eshar baharda meydana geldiği vakit lisan-ı haliyle ey insan bizim gibi olamadın mı diyor. Bak bende olanı nasıl meydana çıkardım? Sende de hak var. Niye meydana çıkarmıyorsun? Vaktinde ah et, kapılar açılsın. Ahtan büyük anahtar yok. Ah etmenin yolunu bul yalnız. Kadrin bilirse taati neyler günah eden, tesir eder meramını vaktinde ah eder. Bu bunalmışsan şey etme. Kalbine kadar sokma. Kalıbın sıkılsın, zararı yok. Fakat kalbinin vazifesini ayır, orası sıkılmasın. Bir defa size daha söylemiştim. Ahmet Baba isminde, kümmeliğinden, arifinden, ahlakıyından bir zat var. Acayip bir adam.
Ahirete gitmiş. Ahirete de acayip gitmiş. Sabahleyin kalkıyor, dostlarına diyor ki, gidelim bugün diyor. Bir hamam yapalım. Tertemiz olalım. Size ben bugün bir de kebap yedireyim. Kimse farkında değil. Yok filan yok diyor. Sonra pişman olursunuz. Benim sözümü dinleyin. Mazeret dert etmek isteyenlere şöyle bakıyor, tasarrufu var adamın. Peki diyorlar. O gecede yemek filan o gün yenmiş. Geceliğin de ehli vilayetten, maneviyundan bir zatın sohbetine gidiyorlar. O zat da rahatsız yatağının içerisinde yatsı namazından sonra başlıyor. Büyük kitaptan bu manada tahsil olunur, bu manada tahsil olunur, bu manada tahsil olunur. Neyse, bir nazm-ı sübhaniye bir mana veriyor. O mananın zevkiyle Ahmet Baba diyor ki bir daha tevcih eder misin manayı diyor. Tevcih ediyorlar. Onlar şey adamlar, yabancı yere gidecek telaş filan yok. Hoca herif diyor. Huylan gitti, hu oldu. Abasını çekiverin üzerine diyor. Yine devam ediyor. Anlatabildim mi? Evet. Da işte o zat bir gün otururken bir konuşması esnasında bir genç sormuş. Efendi demiş, kaç kere hacca gittiniz siz? Bir hac mevzu konuşuluyormuş. 7 kere deyince genç bir ah demiş. O ahı nasıl söylemişse Ahmet Baba ağlamaya başlamış. O ahı bana ver de 7 hac değil senin için 70 hac gideyim getireyim demiş. Fakat o ahı bana ver. Anlatabildim mi acaba? O ahı bana ver. Şimdi sana 7 hacımı da vereyim. Fakat o ahı bana ver. Onun için ah demesini bil. Açılır kapılar. Açılır mı? İmkan mı var? Açılır. Ahın demesini bil yalnız. Benliğinden soyun demesini bil. Bak şimdi bir misal daha vereyim. Zevkim var da.
Manevi terbiye üzerinde çalışan bir zat, talebelerinden birisi bir seyahata çıkmış. Seyahatında öyle bir saha ki Bastam'dan geçecek. Demiş Hazreti Bastami'ye uğra, selamımı söyle, duasını benden eksik etmesin, niyaz ederim. Öyle vasiyet etmiş. Ama biz böyle olamazsak da üzenmenin de bir ecri vardır ya. Fakat mini mini kayıkla Amerika'ya gidilmez, yelkenli kayıkla. Büyük bir sefine lazım. Yani bunu söylemekle sen hemen böyle ol demek istemiyorum. Bir zevki anlatmak istiyorum. Ona göre herkes bir nispet yapar. Selam vermiş, anlatmış. Demiş de benim üstazım selam söyledi. Gönlünüzü niyaz etti. Onun konuşmalarından bana bir şey konuş bakayım demiş. Sözlerinden birkaç söz söyle de ben onun ne olduğunu anlayayım. Malum ya insanlar o onu anlatmak için, ikaz için. O bilir ama öyle söyler. O bilir. Dillerinin arkasında gizlidir. Demiş ki benim üstazım, benim efendim öyle sahibi kemal bir zattır ki bazen der, sema taş kesilse, yerde bir dirhem ot bitmese, bütün kainat kurusa, bütün mevcudat da benim evladı iyalim olsa, onun rızkını düşünmem. Senin demiş üstadın ne kemali demiş. Kaba, irfansız, kemalin kepine bile yaklaşmamış. Öyle bir adam demiş. E tabi gönlünü bağladığı bir insan böyle ağır bir töhmet karşısında ses çıkarmamış ama dar dönmüş. Gidince soruyor, selamımı söyledim mi, nasıl karşıladı? Demiş efendim, söyle söyle ne dedi? Hiçbir şey yok o adamın dedi. Hiçbir şey yok. Onda bir hikmet vardı demiş. O ne söylerse yerindedir.
Bir mektup yazıyor. Efendim halimi tasih edeyim. Benim talebemden birisine böyle demişsiniz ertesi. Evet diyor. Sen kemalden, senin kemalinden bahsettiler. Sen demiş daha henüz iman mertebesinde bile değilsin. İkaz ile sana söyleyeyim demiş. Bizim nazarımızda ne sema vardır, ne taş vardır, ne demir, ne evladı iyal. Hep o vardır demiş. Bir şey anlatabildik mi acaba? Hep o vardır. Ama şimdi onda insan konuşurken korkak konuşuyor. Sema yoktur, şu yoktur filan demek onları bir tarafa atmak manasına değil. Her gördüğümüz zerrede onu görürüz demek. Acaba anlatabildim mi? Evladıma bakarım, Allah'ı görürüm. Dostuma bakarım, Hakk'ı müşahede ederim. Anlatabiliyor muyum acaba? Onlara hatta böyle bir gulyabani olma manasına değil. İşte onun için istersen şimdi ona ait de bir şey okuyayım, dersi keseyim. Konuşma bitti. Cananıma Rabbim demiş olsam ne olurmuş?
Och för övrigt just i mitt blad med teleautomatik telefonnätet norr om Örnsköldsvik.
Bu söz küfür. Altını dinlemezsen. Cananıma Rabbim demiş olsam ne olurmuş?
Hela Västernorrland.
Hükümanda hakimim demiş olsam ne olurmuş? Hüküm onda ama. Bir şey anlatabiliyor muyum? Hüküm onda hakimim demiş olsam ne olurmuş? Her bir dileğinde ona tabi bulunursam faalü kerimim demiş olsam ne olurmuş? Ama her bir dileğinde ona tabi olsam, kendi dileğim yok. Bir şey anlatabiliyor muyum? Bugün biraz zevke doğru girdi bu konuşma. Biraz zorca bir şey. Bu sevdiceğim çehreden Allah'ımı gördüm. Ben kendime baktım, yine Sübhan'ımı gördüm. Orada bir şey daha var, izahı lazım haftaya. Atlıyorum.
Ayine-i dilde görünen veçi hudadır. Şu söylediğim sözleri sen sanma riyadır. Hak bende, ben hak ile kaim bulununca bir şüphe hudayım demiş olsam ne olurmuş? Kendi yok yine ara yerde ama. Dikkat ediyor musunuz? Ayine-i dilde görünen veçi hudadır. Allah da öyle diyor ya, la yese'uni ardi ve la semai ve vesa'ani kalbi abdül eyyinil leyyinil mümin. Beni ne arz alır, ne sema alır, hiçbir yer beni alamaz. Beni kendisini bende bırakmış, kırık kalpte bulursun diyor. La yese'uni arzi ve la semai ve vesa'ani kalbi abdil mümin heyyinil leyyin. Manası o. Onu tefsir ediyor işte bu zat. Ayine-i dilde görünen, geçen konuşmada demiştim ki, kafamı yakamdan yukarıya kaldıramadım diyor. Maal buydu konuştuğum şeyde geçen. Kafamı yakamdan yukarıya kaldıramadım. Yani semayı deler gibi bakamadım. Neden? Gönlüme bakıyordum, mahbub istila etmiş. Kalbimde hakkı ben görürsem artık onu bırakır da o kadar nadan mıyım ki etrafıma bakayım? Yani zulüm edeyim. Ayine-i dilde görünen veçi hudadır. Şu söylediğim sözleri sanma sen riyadır. Hak bende, şu söylediğim sözleri sen sanma riyadır. Hak bende, ben hak ile kaim bulununca bir şüphe hudayım demiş olsam ne olurmuş? Demek ki insan ahlak putesinde eridikten sonra, kendi kesabetini letafete inkılap ettikten sonra başka bir hal keşfediyor. Artık onda keder olur mu ya? Onda gam olur mu? Onda dedikodu olur mu? Onda mevcudat üzerinde bir şey olur mu? O Yunus Emre'nin dediği gibi Elif'i okuduk ötürü, yaratılmışı hoş gördük yaradandan ötürü. Benim söylediklerimi bir cümleye soktu koca adam. Acaba anlatabildim mi? Yunus Emre var ya hani meşhur. Elif'i okuduk ötürü, yaratılmışı hoş gördük yaradandan ötürü diyor.
Evet, hakiki ressam sanatında mahirse güzel resim de yapar, çirkin de yapar. Güzeli yapar da çirkini beceremezse ona ressam denmez. Allah da her şeyi yapar. Çünkü bir ismi El-Musavvir'dir. Demek oluyor ki yine insanın tarifini yapmadan etrafında gezindik. İnsanın tarifini yapmadık biz şimdi bugün. Fakat insanın neler yapabileceğini, nasıl olabileceğini bunları bir parça anlattık zannederim. Zevk halinden. Bir de nebattan misal verdik ki baharda eşcar, nebat lisanı haliyle biz nimet-i ilahiyi bak böyle ifşa ediyoruz diyerekten kendilerini meydana çıkarırlar. Yahu sen insansın, sende emaneti hak var, en büyük meyve var. Sen niye meyvanı vermezsin der. Bugünkü konuşmanın en güzel yeri bu. Ve kendi kendinde olan varidatı körletme, çıkarmaya çalış. O varidatın da meydana çıkması için insanın hakperest olması lazım. Arazi-i kalbiyeni ma-i feyzle sula, yemişini çabuk al. Çürümesin. Gidiyoruz işte. Gidiyoruz. Herkes hiç olmasa bir insan yetiştirsin. Vazifedardır. Bir tek adam yetiştir hayatında. Handa, karanlık odada, kara borsada şunu arayacağım, bunu arayacağım diye koridorlarda dolaştın der Allah. Ufacık nefsini tembih edecek bir kahveyi tedarik etmek için 3 saat dikildim. Bak fotoğrafı bu der. Bir manayı insan hususunda 5 dakikanı göster, sana ben ne diye muamele edeyim yahu der.